Ne olmuş lan pupillerime? Pupil mupil hepsi bitmiş. Yanıyor Ayşe, yanıyor. Ya.
Türk erkeğinin tipik cinsiyetçi tavırları. Kendi çıktığı yeri unutup götüm götüm konuşurlar.
Benim de biraz rahatlamaya ihtiyacım var. Kurudum yemin olsun vay. Çıkma kız ah.
İçim rahatladı kız. yüz elli rekat kıldım. Mola verdim, devam edeceğim.
Aynı okul çocukları gibisin. Sokakta oynar oynar, yazılı günü gecesi geldi miydi göte sıkışır ders çalışır.
Ölsene lan sığır.
Ay ne oluyor be? Gene mi baskın var? Bu da senin pozisyon herhalde.
Kız hepsini unuttum. Bir tek aklımda bu kalır.
Ölsem aklıma gelmezdi kendi cenazeme malzeme alacağım.
Gazlı pamuk ölçüsünü daha sonra mı alalım?
Şimdi öldükten sonra bir takım sorular soruyorlarmış ya. Nerelerden geliyor sorular hocam?
K P S S mi bu? Nereden bileyim nereden soru gelecek? Tövbe tövbe.